Sevgililer Günü yaklaşırken Adana'nın Yüreğir ilçesinde gül mesaisi başladı. Sabahın erken saatlerinde gül seralarına giden işçiler gülleri kesiyor, dikenlerinden ayırıyor ve paketleyip satışa hazır hale getiriyor. Tanesi serada otuz, çiçekçide yüz yüz elli lira. İlçeden yurdun dört bir yanına gönderilen güller dalında otuz liradan alıcı buluyor.
on dört Şubat geldi. Bizim de çalışmalarımız gece gündüz devam ediyor. Sevkiyatlarımız devam ediyor. İnşallah son güne kadar da devam edecek. Öyle görünüyor şimdilik. Şubat'a özel geldi bu ithal. Ee, yani şu an resmen dolduk. Ee, ithal gül çok fazla girdi gerçekten. Bu yüzden bizim fiyatlarımızı da aşağı doğru resmen sürükledi. Ee, yüz lira diye bekliyorduk ama ne yazık ki bayağı bir aşağıdayız şu an. Yok, güllerimizde sorun yok. Çok şükür. Ee, dönemi altı bin adet alıyoruz. Ee, ortalaması da bu zaten. İyiydi yani.
Verim güzel.
Verimiz çok güzel. Adana'mız güzel. <laughs> Çünkü e, Adana'daki yetişen her şey de çok güzel oluyor doğal olarak. Şubat ayından sonra biliyorsunuz Kadınlar Günümüz var sekiz Mart'ta. E, sekiz Mart'ta yetkililerden bir isteğimiz var. E, ithal gülü içeri <laughs> almazlarsa hem buradaki tarım kalkınmış olur hem de gülcüler de biraz yüzü gülmüş olur.